Order Invest ile finans dünyasındaki son gelişmeler ile karşınızdayız. Çin hükümeti ekonomik büyümeyi desteklemek amacıyla yeni bir teşvik paketi açıkladı. Bu kapsamda bankaların rezerv gereksinimleri düşürülecek ve konut kredilerinde faiz indirimi yapılacak. Böylece 150 milyon kişinin mortgage maliyetlerinin azalması hedefleniyor. ABD borsalarında Dow Jones Industrial Average ve S&P 500 endeksleri yeni rekor seviyelerde kapanış yaptı. Teknoloji sektörü güçlü kazanç raporlarıyla bu yükselişe öncülük etti. Micron Technology, yapay zeka destekli bellek talebindeki artış nedeniyle kar artışı raporlamaya hazırlanıyor. Şirket çip sektöründeki olumlu trendlerden faydalanıyor. Gelişmeler için Order Invest'i takip etmeye devam edin.